onuncu Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış üç Yapısal Özellikler Yönerge. Aşağıdaki metinden ve görsellerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Bir ülke nüfusunun yapısal özellikleri, eğitim düzeyi, yaş yapısı, kır ve şehir nüfusunun dağılımı, cinsiyet yapısı ve b. Ülkenin sahip olduğu nüfus miktarı kadar önemlidir. Ülkelerin yapacakları kalkınma planları, mevcut nüfusun sahip olduğu potansiyelinin bilinmesine bağlıdır. Potansiyeli bilinen nüfus için yapılan planlamalar hedefine daha çabuk ulaşır. Ülkemizde, adrese dayalı nüfus kayıt sistemi, A D X E, sayesinde nüfus sayımları daha hızlı ve modern bir şekilde yapılmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, elde edilen verileri yayımlamaktadır. Birinci sınıfınızda bulunan arkadaşlarınızı kız ve erkek öğrenciler olarak gruplayınız ve oluşturduğunuz grupları toplam sınıf sayısına yüzde olarak oranlayınız. Ülkelerin cinsiyet oranı ile sınıfta yaptığınız çalışma arasındaki benzerlikten yola çıkarak, Türkiye nüfusu cinsiyet dağılımını tanımlayınız. Cevap. İkinci sitesinde yer alan Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerini gösteren verileri inceleyiniz. Türkiye cinsiyet dağılımını gösteren grafiği oluşturunuz. Cevap. Üçüncü bir yerleşim biriminde yöneticinin nüfusun cinsiyet oranı bilmesinin yararları neler olabilir? Cevap, bir yerleşim biriminde cinsiyet oranının dağılışı göç alıp vermesi hakkında bilgi verir. Göç alan yerlerde erkek nüfus oranı daha fazla iken göç veren yerlerde kadın nüfus oranı daha fazladır. Sanayi ve ticaretin geliştiği şehirler göç aldığı için erkek nüfusu daha fazladır. Yönetici konumundaki kişiler cinsiyet oranını bilmelidir. Göçü önlemek, ekonomik yatırımlar ve atılımlar yapmak için nüfusun yapısal özelliklerinin bilinmesi gereklidir. onuncu Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.